Herkese merhaba Tutkumuz Football Manager izleyicileri. Football Manager iki bin yirmi dördün yeni özellikleri duyurulmaya başlandı. Daha önce Twitter üzerinden duyurmuştuk. Twitter hesabımızda takip edebilirsiniz. Orada hem yenilikleri duyuracağız hem de orada farklı gelişmeler var. Beni takip edenler zaten biliyor. Yeni bir şeyler deniyoruz. Önümüzdeki hafta yeni duyurular yapacağım oradan. Bütün video içeriklerini orada paylaşıyor olacağız bütün YouTuber'ların. Böyle bir girişimimiz var. Onu da duyuralım. Ama bu videonun konusu F M yirmi dört. F M yirmi dörtte neler yeni? Hemen ilki açıklandı. Bu hafta iki yeni açıklama olacak. İki yeni duyuru, iki yeni özellik duyurusu olacaktı. Bir tanesi transferler ve finansla alakalıydı. O duyuruldu bugün. Ee, diğeri de aracılar ve oyuncuların elden çıkarılması özelliği. Bağlantılı bir şey zaten. O da bu hafta içerisinde yine duyurulacak. O da duyurulduğunda ayrı bir video çekiyor olacağız zaten. Şimdi nelerden bahsediyor? Biz resmi sitesindeyiz şu anda. Türkçe olarak şu an açtık siteyi. Hemen giriyoruz. Daha akıllıca transferler, kadro oluşturma ve finans diyor. Burada üzerinde çalıştığımız vesaire dinamizm ve değişkenlik kazandırması falan filan diyor. Finans sistemini gelişme, geliştirmek üzere büyük çaba harcadık, çaba sarf ettik diyor. Daha fazla transfer savaşına hazır olun diyor. Bakalım ne diyor? Global transfer piyasası sürekli gelişiyor ve en son transfer dönemi birçok açıdan eşi benzeri görülmemiş bir dönemdi. Burada şeyi kastediyor muhtemelen. Arabistan'ı kastediyor. Demek ki Arabistan'ı da oyuna yansıtacaklar. Ben buradan onu anlıyorum. Bu son global gelişmelerin bir sonucu olarak F M yirmi dört için bu eğilimleri her kariyere yansıtmaya çalışmak amacıyla daha geniş kapsamlı bazı kodlama değişiklikleri yaptık. Bu kodlamadan bahsetti. İşte Arabistan'dan oyuncu teklifleri bol bol gelecek. Oyuncularınız da belki oraya gidiyor olacak. E, gitmek istiyor olacak belki de yüksek bir teklif geldiğinde oyuncu ayartma bile olabilir. Her şey olabilir. Yani çok iyi oyuncularınızı bir anda kaybedebilirsiniz de. Böyle şeyler bekliyorum açıkçası. Yani benim anladığım şu ilk paragraftan o. Rakiplerinizin oyuncu satın alma ve satma yöntemlerinin net bir kimlikle yankı bulmasını sağlamak için transfer piyasası karar verme süreçlerini iyileştirmek üzere arka planda birçok çalışma yaptık diyor. Akıllıca rakip transferler, yapay zeka yöneticileri artık form ve itibar gibi faktörlere her zamankinden daha fazla dikkat edecek şekilde programlandı diyor. Yapay zeka oyuncular yerleşik bir ilk takım oyuncusuna yedek rotasyon seçenekleri ararken bir oyuncunun mevcut yeteneği yerine potansiyel yeteneğine daha fazla odaklanacak. Bu önemli işte şu paragraf çok önemli bir hal aldı. Şimdi şu paragrafta ne demek istiyor? Benim anladığımı söylüyorum tabii. Siz farklı şeyler anladıysanız yorumlarda bundan bahsedebilirsiniz. Benim anladığım burada şimdi senin ilk takım oyuncun var ama başka bir takımda yedek rotasyon seçenekleri arayabiliyor. Burada daha çok e, temsilciler devreye girecek diye düşünüyorum. Zaten beklenen o temsilcilerin oyunda daha aktif olması. Mesela temsilciye biz görev vereceğiz ve temsilci kendi oyuncusu için rotasyon ya da yedek seçenekleri de arıyor olacak. Burada daha çok şu anki mevcut yeteneğine değil, özellikle genç oyuncularda bu işe yarayacak diye düşünüyorum. Potansiyel yeteneğine göre hem bir satış bedeli hem de bir kulüp bulma olacak diye düşünüyorum. Potansiyeli yüksek bir oyuncuya Çok fazla teklif gelecek. Potansiyeli düşükse daha az teklif gelecek diye yorumluyorum ben bunu. Bakalım ne diyor? Artık kadrolarındaki dengesizlikleri daha iyi fark edecek ve oyuncuları seçerken taktik tarzlarına dikkat edecek. Oo, taktik tarzları. Özünde bu kadrolarındaki özellik boşluklarını doldurmaya çalışacakları anlamına geliyor. Bak bu beni heyecanlandırdı açıkçası. Mesela Gegenpress yaklaşımını kullanan bir menajer kadrosunda böyle bir oyuncunun eksik olduğunu tespit ederse özellikle dayanıklılık ve çalışkanlık özellikleriyle yüksek orta saha oyuncuları arayacaktır. Şimdi taktiğimize göre oyuncu önerileri gelecek demek ki bize bu. Bu önemli. E bunu biz kendimiz yapıyorduk zaten. Yani mesela oyun tarzımıza göre dayanıklılık ve çalışkanlığı seçiyorsun oradan. Arama butonundan yapıyorsun bunu ama galiba bize gelen oyuncu önerileri de yani daha çok gözlemcilerden geliyordu biliyorsunuz ki gözlemcilerden gelecek öneriler de bu şekilde olacak. Biz hangi taktiği kullanıyorsak o taktiğe uygun öneriler gelecek. Bu çok iyi. Eğer böyle olacaksa çok iyi. Ne diyor? Bu gelişmiş mantık giden transferler için geçerli. Ha, giden transferler için de geçerli bu diyor. Evet, ha, mesela bir kulübe göndereceğiz. O kulübün oyun tarzına da bağlı ya da o oyuncunun fiziksel özelliğine bağlı da değişiyor. Yapay zeka kulüpleri artık genç oyuncuların kiralanması konusunda çok daha dikkatli ve bağlamsal kararlar veriyor. Eğer bir oyuncunun fiziksel açıdan eksik olduğu hissedilirse kulüp oyuncunun gelişiminin bu yönünü iyileştirmek adına daha fiziksel bir takıma geçmesini kolaylaştırmaya çalışacaktır. Bu çok güzel oldu. Biz genelde işte antrenman tesislerine falan bakardık kiraladığımız zaman. Antrenman tesisleri iyi mi? Genç oyuncu havuzu nasıl vesaire, hani oynayabilecek durumda mı? As oyuncu olarak mı alıyor diye bakıyorduk. Şu anda artık bir kriter daha geldi gibi görünüyor. Oyuncunun nesini geliştirmek istiyorsak o tarzda bir takıma göndereceğiz ve fiziksel olarak mesela burada öne, verdiği örnek o. Fiziksel olarak geliştirmek istiyorsak fiziksel bir takıma göndereceğiz. Yani fiziksel olarak gelişebileceği bir takıma göndereceğiz. Bu güzel. Böyle seçenekler sunacaksa bize ama bunlar nasıl yansıyacak oyuna tabii bunları hep göreceğiz. Şu an cümle olarak çok güzel görünüyor hepsi ama ne kadar farklı olacak bakacağız. Bu değişiklik paketi rakiplerinizin daha bilinçli, reaktif ne diyor? Kadro oluşturma kararları vereceği anlamına geliyor. Bu transfer piyasasında daha fazla rekabetle karşılaşacağınız ve rakipleriniz hata yaptığında daha otantik ve gerçekçi hissedecekleri anlamına geliyor. Ya burada rekabet olacak tabii, aynı oyuncu için mücadele edeceğiz vesaire, onlardan bahsediyor. Şimdi oyuncu gelişimine yönelik varyasyonlara bakalım. Rakip menajerlerin değişen transfer kararlarını tamamlamak için maç günü kadrolarını seçme yöntemlerinde bazı iyileştirmeler var. Bu güzel, bu güzel, bu güzel. Daha önce yapay zeka takımlarının genç yeteneklerini ilk takıma seçme olasılığı düşüktü. Evet, daha çok az, az kadroyla çıkıyordu. Çünkü mevcut puanları düşüktü. Ha tamam, şimdi rakip menajerler dediği yani sizin oynadığınız rakiplerin artık hani direkt hep aynı on birle çıkmayacak, sürpriz on birlerle de çıkabiliyor olacak. Yani potansiyeli yüksek oyuncuları da oynatabiliyor olacak. Yedek kulübesinde olma olasılığı daha yüksek olacak ve takımlar öndeyken veya son aşamalarda maçları kontrol ederken daha fazla oynama süresi görecekler. Evet, daha fazla oynama süresi görecek. Bu muhtemelen şeyde de işe yarayacak. Biz diyelim ki asistan menajere bıraktık o maçı, işte simüle ettik, sonuca götür dedik. E, Ya da işte tatile çıktık. Tatile çıktığımızda da asistan menajer yönetiyor biliyorsunuz ki seçtiğiniz asistan menajer kimse o yönetiyor. E, yapay zeka orada daha iyi çalışacak diyor. Bunlardan bahsediyor gibi. Hani kendi takımım için bunlardan bahsediyor. Bir de rakip takım senin karşına çıkacak kadroda daha çok sürpriz içerecek. Benim anladığım bu. Yapay zekanın sezon boyunca maçları nasıl öncelik vereceği üzerinde de çalıştık. Bu da oyuncuların gelişimine yardımcı olmak için rotasyonun iyileştirmesini sağlayacak. Evet, rotasyonu da sık sık kullanacak. Bundan bahsediyor. Yani artık kadroyu seçerken mevcut yeteneğe bakılmayacak sadece. Ondan bahsediyor. Potansiyeli yüksek olan bir oyuncuya da şans verecek. Anladığım bu. Başka bir yerde oyuncu gelişiminde de birkaç değişiklik yaptık. Bazıları potansiyel tavanlarına daha erken ulaşmadan önce gençlik yıllarında hızlandırılmış bir gelişme görecek. Daha hızlı gelişecek oyuncular mesela Arda Güler ondan bahsediyor. Belki o olabilir yani ben örnek olarak onu verdim şu an. Bu arada geç gelişenler ya da tipik olarak kabul edilenden biraz daha geç bir tarihe kadar atılım yapmayan oyuncuları tanımak için yeni bir sistem getirildi. Ha, bu sistem ne olacak acaba? Yani gelişmesi daha geç olacak oyuncuyu biz bilecek miyiz önceden acaba? Ha, öyle bir şey mi bu? Ha, öyle bir şeyse çok güzel olur. Hani biz gelişmesi yavaş olacak bu oyuncunun deyip ona göre transfer edebiliriz. Belki daha uyguna transfer ederiz, bilmiyorum. Ona göre bir şey olacak. Transferlerle ilgili olarak düzelttiğimiz bir diğer husus da oyun içi transfer geçmişleridir. Burada kullanıcı arayüzünü geliştirdik ve size lig transfer geçmişlerini giriş ve çıkışlara göre filtreleme olanağı sağladık. Evet, ben bunda sıkıntı yaşıyordum. Yani ligin transfer geçmişine baktığımda ben göremiyordum orada. O filtreleme özelliğinde sıkıntılar vardı. O filtrelemeyi geliştirmişler ve istediğimiz gibi filtreleyeceğiz. En yüksek bedelli, işte yaşa göre filtreleyeceğiz belki. Belki bedele göre, belki işte sözleşmesinin detayına göre vesaire. Mevcut yeteneği, potansiyel yeteneğine göre falan filan bayağı öyle şeyler geliyor aklıma şu anda. Umarım öyledir. Bakalım. Hesapları dengede tutmak diyor. Bu transfer piyasasının değişikliğine bağlı olarak finans sisteminde de modern futbol işleyişini daha iyi yansıtacak çeşitli geliştirmeler yapıyor. Finans kısmı önemli. Ben finansa önem veriyorum açıkçası. Takip de ediyorum her çalıştırdığım kulüpte. Sezon boyunca gelir giderlerinizi daha fazla açıklık getirmek için oyuna bir dizi haber ekledik ve mevcut olanları geliştirdik. Ayrıca ihtiyaç duyduğunuz önemli finansal bilgilerin daha net şekilde ortaya çıkacak diyor. Finansa daha detaylı bilgiler olacak demek istiyor sanırım. Buradan onu anlıyorum. Daha detaylı bilgilere ulaşabileceğiz. En ufak detaya kadar bizi bilgilendirecek. Mevcut fonlarınızı fazla harcadığınız bazı durumlarda negatif transfer bütçeleri eklediğimizi fark edeceksiniz. Evet, negatif transfer bütçesi diyor. Burada buradan bahsediyor. Şu fotoğrafı yakınlaştıramıyor muyuz? Bir yakınlaştıralım orayı. Negatif transfer bütçesi diyor. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Evet, eksi yirmi milyon euro gözüküyor burada. Eksi yirmi milyon euro. Evet, negatif transfer bütçesi derken bundan bahsediyor. Kırmızıya düşerseniz yeni gelir elde etmek için oyuncu satmanız veya transfer etmeniz gerektiğini bildiren bir gelen kutusu mesajı alırsınız. Hmm, yani bizi uyaracak. Onu mutlaka transfer dönemi bitmeden artıya dönüştürmemiz gerekecek. Her ikisi için de örnekler ve adaylar gelen kutusu ögesine dahil edilmiştir. Ayrıca tekrar pozitif bir bütçeye sahip olmadan önce ne kadar parayı telafi etmeniz gerektiğine dair net bir gösterge bulunmaktadır. Hmm, ne kadar parayı telafi etmemiz burada bahsediyor. Biraz daha şöyle yakınlaştırayım sizin görmeniz için. Burada evet, uyarı gelmiş. Burada yirmi milyon euro açık var diyor. yirmi milyon euro satış yap diyor.
Burada bir uyarı gelmiş. Gelen kutusuna uyarılar gelecek diyor bu şekilde. yirmi milyon euro satış. Peki ne olur satış yapmazsak? Kararlaştırılan süre içinde yeterli para üretemezseniz yönetim kurulunuz bütçenin kontrolünü ele alacak. Oh be. Sonunda yönetimin yapacağı bir iş oldu gerçek anlamda. Ve oyuncularınızı satmaya başlayacak. Hayda. Hangi oyuncuları satacak? Kafasına göre herhalde. Arabistan ilgisi falan da düşününce çok ilginç. Oyuncular elden çıkabilir bir anda transferin son günleri. Para toplandığında ya da transfer penceresi kapandığında kontrol size bırakılacak. Neyse, artıya çıktığında tekrar bana geçiyorsa transfer yapabilirim ama bu son günler olursa çok sıkıntı ama eksiye düşüyor olması çok güzel. Yani ben hep şey yapıyorduk hatırlarsanız. Hani bir transfer bütçesi açalım, önce bir oyuncu satalım da öyle oyuncu alalım. İyi oyuncuları kaçırıyorduk. İyi oyuncuları artık kaçırmayacağız. Biz oyuncuları alabiliyor olacağız. Eksiye düşeceğiz. Ne kadara düşeceğiz ya da ne kadarına düşebileceğiz onu bilmiyorum şu anda. Bu detaydan bahsetmiyor. Yani eksiye düştükten sonra sonra da satışları en son yapabiliriz. Ona bakacak. Bu güzel bence. Elimizde yani yıldız oyuncuları kaçırmamış olacağız. Bunu hep yaşıyoruz. Hepimiz yaşamışızdır illaki. Paramız yok diye alamıyorduk. Özellikle serbest oyuncuları falan alamıyorduk mesela Ocak ayında. Paramız olmadığı için artık alabileceğiz anladığım kadarıyla. Eksi transfer bütçesine sahip bir kulübün başına geçerseniz kulübe de daha zorlu bir başlangıç yaparsınız. Ha, zaten kulübün başına geçerken bunu da görüyor olacağız. Eksi bütçede ise önce satış yapman gerekecek. Evet, tabii biraz daha sıkıntılı bir süreç. Finansal fair play entegrasyonunun ilerletilmesi diyor. Evet, finansal fair play'e de değinmişler. F F P sisteminin yanı sıra ülkeye özgü diğer mali kurallara da bir dizi yükseltme yapıldı diyor. Evet, ülkeye özgü kurallar var. Acaba Türkiye'deki bu limit olayı devreye girecek mi? Bilmiyorum. Hani Türkiye'de bu girer mi? Girerse güzel olur. Türkiye ligleri daha eğlenceli olur. Transferde sıkıntılı süreç olur. Hani kolaylığından kurtulmuş oluruz. İstediğimiz transferi yapamayız. Hani o anlamda Türkiye'de kariyer yapanlar için değişik olur. Keza İspanya'da da böyle limitler falan var. Her kulübün ayrı bir limiti falan var galiba, öyle bir şey. Benzer bir sistem. Onu geliştirmişler. Oyun içinde ihlal etmesi durumunda F F P'yi diyor. Kadro büyüklüğü ve transfer harcaması kısıtlamalarının yanı sıra para cezaları ve müsabaka gelirlerinin kesilmesi gibi yeni yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Kulübünüz kuralları ihlal etmeye yakınsa mali durumlar menüsünde maaş bütçenizin kilitlendiğini açıklayan bir not alacaktır. Ha, bak şurada. Burada bir not gelmiş. Finansal fair play bilgilendirmesi kilitledik diyor. Oo, evet. Böyle bir bilgilendirme gelecek. Ceza da gelecek. Kadro kısıtlaması ve transfer harcaması kısıtlaması. Evet, bunlar gelecekmiş. Çok enteresan. Artık bu kulüp yönetimine geçtiğinde net borcunu, kar zarar grafiklerini, toplam harcamalarını gösteren yeni bir haber mesajı alacaksınız. Yani ilk başına geçtiğimizde her şeyini göreceğiz yani. Güzel. Kulübünüzün yönete, yönetimine geçmesi halinde transfer fonlarının geri çekildiği ve yöneticilerin oyuncularınız için yapılan makul transfer tekliflerini dinleyip değerlendirecek konusunda bilgilendireceksiniz. He. Yönetimin eline geçerse, yani maddi olarak kötü durumdayız, her şeyi yönetime bıraktıysa, e, yönetim devraldıysa her şeyi biz de takip ediyor olacağız neler olduğunu, kimlerin gittiğini, kaldığını. Oyuncu maaşlarını karşılayamazsanız Oyuncular Birliği devreye girecek ve bu para geri ödenene kadar transfer ambargosu altında olacaksınız. Ha, maaşları ödeyemezsek de sıkıntı. Oyuncular Birliği diyor. Bu da değişik bir şey. Nasıl olacak? Oyuna nasıl yansıyacak bunlar acaba? Bir kulüp artık iflas etmiş bir şirketin faaliyetlerine devam ederken alacaklarını belirli bir süre içinde ödeme yapmasına olanak tanıyan bir devlet tahvili olan gönüllü şirketler anlaşmasına girebilir. Hmm, Bu bir, bir nevi şey değil mi ya? Devlet alıyor, el koyuyor gibi bir süreliğine. Böyle bir şey anladım ben buradan. Bir anlaşma yapıyorsunuz devletle. Devlet senin borçlarını karşılıyor falan. Ona göre kulüp devam ediyor yaşamaya gibi bir şey algıladım. Yeni ve dinamik gelir akışları diyor. Değişiklik yaptığımız yer sadece harcama değil, artık gelirlerde de dal- daha fazla dalgalanma diyor. Daha fazla dalgalanma ve böylece her kariyerde daha fazla dinamizm ve entrika yaratıyor diyor. Şimdi sabit uzunluktaki T V anlaşmalarını da dahil ettiğimizi göreceksiniz. Sabit uzunlukta T V anlaşmaları, bu güzel. Yani mesela beş yıllık bir anlaşma, bu şekilde bir anlaşmanın bedeli de görülecek galiba. O detaylardan da finansta bahsedecek. Bir anlaşmanın değerindeki değişiklikler ve bunun yeni anlaşmanın kapsadığı sezonlar için yarışma para ödülü üzerinden yüzde olarak ne kadar etkisi olduğunu göstermektedir diyor. Ee, yüzdelik dilimde de göreceğiz ne kadar etkisi var senin gelirlerine. Federasyondan kaynak yardımı hakkında bağlamsal bilgi sağlayan yeni haber mesajları. Federasyon da bize yardım ediyor olabilir. Bilet fiyatlarınızın ve sponsorluklarınızın terfi etmenize veya küme düşmenize bağlı olarak nasıl değiştiğine dair ayrıntılar. Bunlardan az çok bilgi sahibi oluyorduk. Böyle bir tek bir sayfa geliyordu hatırlıyorsanız, yukarı doğru ya da aşağı doğru ivmeleniyor. Bir önceki yılın gelirlerini falan gösteriyordu. Onun değişimini görüyorduk sadece biz artı eksi olarak. Burada daha detaylı olacağını söylüyor o sayfanın. Organizasyona genel bakış açılır menüsünde kulüpleri satılan bilet ve elde edilen gelirlerin sırasına göre gösteren yeni bir sezon biletleri lig tablosu. Yani biletlerin lig tablosu olacakmış. Oo, enteresan. Bakın şurada bir sayfa var. T V gelirleri yüzde on bir, yüzde on birini kapsıyor diye görünüyor. Burada birinci yıl kırk bir, ikinci yıl otuz bir, üçüncü yıl on altı diyor. Geçen sezonları gösteriyor. kırk altı, kırk birden kırk altıya, burada otuz birden otuz dörde, on altıdan on yediye çıkmış gibi görünüyor. Üçüncü yılda evet hepsini gösteriyor burada. Totalleri de görebiliyorsunuz burada ve ne kadar payı olduğunu görüyorsunuz burada. Şu anki anlaşma bir yıllık diyor mesela. Ne kadar olduğunu da görüyorsunuz. Kaç yıllık kontrat. Bak yeni üç yıllık kontrat yapıldığında bu şekilde para kazanacağını. Yani böylece şey de yapabilirsin. Yani önünde alacağın gelirler belli olduğu zaman ona göre transfer de yapabilirsin. Ha, bana buradan gelir gelecek gibi. Ee, mesela şu an gerçekte Galatasaray yapıyor. İşte bazı satışlar yaptı. Benim gelirlerim zaten oradan gelecek deyip yüksek meblağlı oyuncular alabildi gibi. Yani siz de böyle planlama yapabileceksiniz. Bu daha fazla bilgi finansın oyun içinde nasıl işlediğine dair netliği arttırmak için tasarlanmıştır diyor. Artık daha az para genel veya diğer olarak tanımlanacak. Yani genel veya diğer oluyordu. Diğer seçeneği özellikle oluyordu. O diğer seçeneği olmayacak artık, daha detay olacak. Yani diğer seçeneği yine olur mutlaka da daha fazla detaydan bahsedecek. Gelecekteki transferler için taahhüt edilen harcama hesaplamaları da iyileştirildi. Evet, onları da görebiliyor olacağız. Bu önemliydi. Hani biz genelde on iki ay üç taksit yapıyorduk. Gelecekte ne kadar transfere gideceğini de onu görebiliyor olacağız detaylı. Kredi gelir ve giderleri artık daimi anlaşma gelir ve giderleri olarak ayrı ayrı listelenmektedir diyor. Yani gelir ve giderler ayrı ayrı görülecek demek ki. Daha detaylı olacak anlaşıldığı üzere aslında finans tarafı. Alt liglerdeki kulüpler artık sezon sonunda değil terfi noktasında profesyonel olacak diyor. Buna karşılık alt liglerde küme düştükten sonra profesyonelden yarı profesyonele geri dönmemenin daha belirgin sportif ve mali Dezavantajları da olacak. Yani tabii şöyle bir şey. Şimdi yarı profesyonel bir takımı çalıştırıyorsanız e, oyuncu alırken biraz sıkıntı oluyordu. Profesyonele geçme anlamında biraz geç profesyonele geçtiği için oyuncu transferinde biraz geç kalıyordunuz. Burada terfi noktasında biraz profesyonele geçilecek diyor. Düştüğünde de profesyonel olarak kalacağı için seni mali olarak zorlayacak diyor. Bunun dezavantajlarını da yaşıyor olacaksın diyor. Hem sportif hem mali olarak. Çünkü oyuncular senden gitmek isteyecek. Yeni oyuncular yerini alamayacaksın. Mali olarak sıkıntıya düşeceksin diyor. Yani düştüğün zaman daha da bir de onlar vuracak galiba, öyle bir şey. Şimdiye kadarki en akıllı pazarımız diyor. Yapay zeka, kadro oluşturma ve finans sisteminde yapılan geliştirmeler sürükleyiciliğini önemli ölçüde arttıracak diyor. Her kariyere daha fazla çeşitlilik, dinamizm ve rekabet katıyor. Yani her kariyerde daha farklı şeyler olursa daha eğlenceli olur açıkçası. Yani bu her kariyerde mesela bir süre sonra rutine bağlıyordu. Her açtığımız bir kariyerde, atıyorum Beşiktaş kariyeri açıyorsunuz. Her seferinde aynı teklifler geliyor. Aynı şeyler yaşanıyor. Bunların değişmesi lazımdı. Buna yapay zeka desteği gerçekten geldiyse, bu şekilde bir yapay zeka desteği varsa çok güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Önümüzdeki haftalarda yeni bir aracı rolü ve oyuncuları elden çıkarma. O bu hafta olacak galiba. Nasıl yardımcı olacakları diyor. Aracılar. Aracı rolü dediği işte temsilciler muhtemelen. Elden çıkarmak için temsilcilere başvuracağız. Herhalde öyle söyleniyordu. Öyle söylentiler vardı. Yabancı F M hesapları da bunları paylaştı. Ondan sonra ne varmış? Oyuncular için hedeflerin tanıtımı, maç motorundaki değişiklikler ve yenilenen duran toplar dahil olmak üzere yeni özellikler hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Yani bunu zaten biliyoruz. Hani o tabloda bize göstermişti. O tabloyu tekrar bir açalım. Yani bize o tabloda bahsetmişti zaten. Şurada özellikler tablosunda aracılar, sonra bireysel oyuncu hedefleri ve etkileşim mantığı yirmi beş Eylül haftasında, iki Eylül bu ne? Ha, F M F C'de daha fazla detaylı oynanışta, yirmi beş Eylül'de yenilenen duran toplar ve koçlar, ee, daha gerçekçi futbol animasyonları, maç gerçekçiliği yirmi beş Eylül'de diye gösteriyor. Burada adım adım göstermiş oluyor açıkçası. Ee, yenilikler bu şekilde. Ee, hepsini anlatmaya çalıştım size olabildiğince benim anladığım kadarıyla. Sizin gördüğünüz, dikkatinizi çeken farklı bir şey varsa yorumlarda bahsedin lütfen. Ayrıca videoyu beğenirseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destekleriniz çok kıymetli. Yeni videolar gelmeye devam edecek. F M yirmi dört heyecanını hepimiz yaşıyoruz. Bir yandan da F M yirmi üç kariyerlerimiz devam ediyor. Galatasaray ve şimdi Samsunspor'da geliyor olacak. İkisi de devam edecek. Galatasaray ve Samsunspor'la F M yirmi üçü noktalıyor olacağız. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.